Joe Biden tedarik zincirini güçlendirmeye yönelik kararname imzaladı. Son zamanlarda çip tedariğinde sıkıntı yaşadığına dikkat çeken Biden, yarı iletken olarak adlandırılan çiplerin tedariğinde yaşanan sorunun otomobil üretiminde gecikmelere neden olduğunu ifade etti. A B D'li ilaç firmaları Pfizer, Moderna ve Johnson and Johnson, Mart sonuna kadar iki yüz kırk milyon doz yeni tip koronavirüs aşısı sağlamayı taahhüt etti. İspanya, Belçika, Danimarka, Litvanya ve Polonya yirmi beş yirmi altı Şubat'ta yapılacak A B Liderler Zirvesi öncesinde Avrupa Konseyi Başkanı Charles Michel ve diğer A B liderlerine mektup göndererek Covid on dokuz aşı üretiminin hızlandırılmasını istedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Kıbrıslı tarafları ve garantör ülkeler Türkiye, Yunanistan ve İngiltere'yi yirmi yedi yirmi dokuz Nisan'da İsviçre'nin Cenevre kentinde bir araya getirmeyi planlıyor. Tüm gelişmeler ve daha fazlası için on otuzdaki canlı yayınımıza katılabilirsiniz. İyi günler dileriz.